Evet sevgili izleyenlerimiz, biz şimdi Eriklitepe mevkiinde mantar toplamaya çıktık. Bakalım neler bulacağız. Ellerimizde kovalar var. Alıyor muyuz?
Olsaydı alırdı onu.
Alsaydın alırdın. Tamam. Şu anda bir tane beyaz mantar mevcut. Bizim e, bahçemizin oralarda vardı. Olanı topladık. Şimdi bakalım. Yalnız e, çok sıcak var. otuz yedi dereceyi gördüm bugün arabada. Ama şu an ormanın içi gayet güzel.
Fasulye yağ sardıramıyoruz. Kocaman ağaç sarıyor.
Aynen.
Ne? Ne lazım ben? Ne yapayım?
Evet, ilginç bir ağaç karşımıza çıktı. Şöyle kanatlı mı desek, kalp gibi duruyor mu desek. Değişik. Bakın arkası da böyle. Oo, değişik bir ağaç. Devasa büyük bir ağaç. Az önce yerlerde şey vardı. Sarmaşıklar vardı. Size çektim. O ağaçlara sarmış. <laughs> Biz de diyoruz ki biz fasulyeleri sırıklara zor sardırıyoruz. Bunlar koskoca ağaca sarılıyor. Henüz bulamadık. Çünkü daha mantar zamanı değil. Ağustos ayında oluyormuş. Yani Ağustos demeden. Ama bazen yağmur durumuna göre olabiliyor. Ama henüz bulamadık. Bizim aradığımız aslında kara mantar. Beyaz mantarlar çıktı da. Şimdilik elimiz boş döndük.
Bunun bu yeni anahtarı, eski anahtar nerede?
Eski anahtarım dönmedi.
He?
Yani eski anahtarımın bakıma ihtiyacı var galiba.
Şuna gelmiş çocuklar yani.
Arabaların olduğu yerde.
Sana bana yani. Kara mantar tek kişiyi bulduk.
Su molası.
O sütlü mantardan bulmuştuk.
Tam ormanda bulduk.
Hangi ormanda? Al. Şunları.
Bak baba, sen bunları gördün mü?
Hı hı.
Evet, ak mantar bulduk arkadaşlar.
Şunu da alın. Şunu da var.
Şöyle. Bakın burada da var. Şöyle tutup alıyoruz.
Alantun, alantun.
Alantun. Alantun mantarı. Evet. Dur, orada önümde bir yerde daha vardı.
O küçüğü de al. Babam önden toplaya toplaya gidiyor. Bize de bıraktı. Burada da var bakın. Şöyle bir mantar. Beyaz.
Ha bak bunu çekin bak.
Babam toplamıyor bize. Biz de tadını alalım diye. Evet.
Baba.
Ah gel. Getir kovayı getir.
Yok yok.
Getir kovayı. Kovayla gel.
Hmm.
Bundan mı? Bundan arıyorum.
Kovayı gel. Bundan mı arıyormuşuz? Biz bundan mı arıyormuşuz? Bu ne mantarıymış? Şurada var. Kabarıkların altında var.
Hayır. Hepimizden söyleme.
Toprağı da yeni çıkıyor.
Hani var mı? Gerçi kurumuş yaprakların altında. İyi değil mi onlar? Bunlar başka mantar.
Yok. Bak bu da şurada kalıyor mesela.
O zaman arabayı alıp yukarı çıkarız. Bunu almayı tercih etmeyeceğim. Ya da alayım. Alantun mantarı. Aslında kara mantar toplamaya niyetiyle çıktık. O daha güzel oluyor. Hatta videosunu çektiğim börek tarifi var ya. Mantarlı börek, kara mantarlı. Oydu. Ama o daha çıkmamış.
Ya mantar ne olsun öyle.
Baba sarı mantar buldum. Ne yapacak?
Bu mu?
Bakın bu mantar. Bunu en çok Fatma buldu. Bunun adı da Sütlüce ya da çiğleyenmiş.
Diğer mantarın, beyaz mantarın tadı birazcık acı oluyor ama bu biraz daha iyi. Ama daha yeni çıkmaya başlamış bunlar da. O yüzden çok fazla bulamadık. Açıkçası beyaz mantar da çok bulduğumuzu söyleyemem. Ama bize yetecek kadar. Sonuçta henüz mantar sezonu başlamadı. Biz çıtır çıtır tekrar böyle her yerde yürümeye devam ediyoruz.
Yok.
Çilek. Çilek bulduk. Ama daha hepsi olmamış. Bir tane burada olmuş. Bir tane orada. Mantar toplamaya diye çıktık. Çilek topluyoruz arkadaşlar. Dağ çileği.
Bayağı dikkat.
Nasıl güzel görünüyor. Nasıl lezzetli görünüyorlar. Bakar mısınız ya? İnanılmaz güzel.
Ne ya?
Evet. Bölünmüş hali, kuş hali.
Evet.
Bak bölünmüş haline bak.
Bizim oradakinden büyük.
Farklı yol var, böyle yol var. Bunun başından Sızarman köylü suyu alıyor. Köylü suyu, sulama suyu. Bunun başından. Sağ yapısından yani.
Ona rağmen bu kadar çok var ha.
Tabii.
Evet. Ee, son durumda topladığımız mantarları sizlere gösterip e, videomu kapatmak istedim. Ee, top, mantarları toplarken dayanamadım. En sonunda papatyalarda topladım. Onları da böyle masama eklemek istedim. Bu alantun mantarlarını size göstermek istiyorum. Bu büyümüş hali ve bu da bebek olarak bebek hali. Bunlar aslında en lezzetli olanlar, mantarların en küçükleri. Ee, şöyle. Bir de size video sırasında gösterdiğim ama e, alantun kadar olmayan başka bir mantar daha göstermek istiyorum. Ee, babam bunlar için sütlüce ya da çiğleyen, e, çiğleyen e, olarak adlandırdı. Bakın yanında da yavru bir <laughs> mantar daha çıkıyordu. Şunu da göstereyim size. Şöyle. Bir tane daha var. Yine üç tane bulduk. Bunun da yanından yavru bir tane mantar çıkmış. Onları da şuraya koyabilirim görünür kısma. Böylece e, kara mantar diye çıktığımız e, bu serüvenimizden e, Alantun'la geri döndük. Aslında Alantun bizim e, bahçemizin yakınlarında da vardı. E, geçen gün komşumuz da sağ olsun bize toplayıp getirmişti bu Alantun mantarlarından. Şu anda bunlardan var ama bizim istediğimiz kara mantar zaten e, Ağustos ayı başlangıcıyla e, oluyordu. Ama bazen yağmur durumlarına göre biraz daha erken olabiliyor. E, biz de onu buluruz diye düşünmüştük. Bir, bir an önce gelip yumurtanı yaparız diye hayalini kurmuştum ben açıkçası. Ama henüz yoktu. Ee, onlar da çıktığında sizlere onları da gösterebilirim. Onların içinde video çekebilirim. Bunları güzelce temizledikten sonra e, yapılacak. Henüz ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. E, annem yapıyor bunları. E, annem de bugün burada yok. O yüzden <laughs> anlatamıyorum size. Ama mutlaka zaten bunlardan yapacağız.
Sizler için videolar hazırlıyoruz. Bize bahçeyle ilgili önerileriniz varsa e, söylerseniz çok seviniriz. Ayrıca bu mantara biz alantun diyoruz ama sizler bilip de başka bir şey söylüyor olabilirsiniz. E, bildiklerinizi ya da sizin söylediklerinizi bize yazarsanız biz de öğreniriz. Çok seviyoruz çünkü böyle e, başka yerlerde nasıl adlandırıldığını. Buna e, işte sütlüce diyoruz biz. Belki siz de başka bir şey söyleyebilirsiniz. Ee, bize bunları paylaşırsanız çok seviniriz. Bu arada e, bazen bizim yaptığımız tarifleri videolarda size anlatıyoruz. Ee, mesela kazayak otu, e, en son işte sirken otu topladık. E, ya da ıspıt otu bizim söylediğimiz zılbıt deniyor, zulbut deniyor ya da başka bir adları daha vardı. Siz bunlarla ilgili bizlere tarifler anlatıyorsunuz. Eğer ki bu e, bunun için, bu mantar içinde bir tarif öneriniz varsa söylerseniz çok seviniriz. Çünkü farklı lezzetleri <laughs> biz de açız. Farklı lezzetleri e, denemeyi seviyoruz. E, burada kızarabiliyormuş. Biz mantarlarımızın sap kısımlarını kırdık ve buraya alıyoruz şimdi. Bakın kızarmaya başladı ama alta koyduğunuz köz önemli tabii ki.